Kanser öyle bir enteresan bir hastalık ki bir hücre kanser hücresi olduktan sonra kendine bir çevre oluşturuyor. Bir özel bir çevre oluşturuyor. Bu çevre kanser hücresinin çoğalmasına kolaylık sağlıyor. Değişik vücudun hücrelerini de onun içerisine alıyor o kanser hücresi. Vücudun hücrelerini kendine hizmet ettiriyor. Yani öyle bir şeyden bahsediyoruz ki, öyle bir düşmandan bahsediyoruz ki vücudun kendi hücrelerini bile hem beslenmek için, hem kendini geliştirmek için, hem kendinin çoğalmasını ve yayılmasını sağlamak için kullanıyor, yönlendiriyor onları. Ve oluşturduğu ortamın niteliği ve yapısı dolayısıyla da hem kanser hücresi kolay damar oluşturuyor ve metastaz sağlıyor, hem kanser hücresi diğer tedavilere direnç de kazanıyor. Yani siz bir ilaç veriyorsunuz, bir tedavi veriyorsunuz ama kendini öyle bir çevrelemiş ki o çevre hastalık tedavilerine karşı kanserin dirençli olmasına da sebep oluyor. Biz buna kanser mikro çevresi diyoruz. Günümüzde kanserin mikro çevresinin önemi kanseri durdurmak için çok önemli olduğu anlaşılmıştır. Ve şimdi tedavi yöntemleri geliştirilmeye çalışılıyor. Biz ne yaparız, ne ederiz de bu kanserin çevresindeki bu kanser mikro çevresini yıkarız, dağıtırız da kanser hücresi ortaya çıkar da biz bunu kolay yeneriz. Biz tıbbi bitkileri, çok enteresandır, bu kanserin kendisinin çok rahat ettiği, kendisini koruduğu, beslettirdiği, tedavilere karşı direnç geliştirilmesini kolaylaştıran bu mikro çevresini dağıtmada da kullanıyoruz.